Kuzum var ya, çok teşekkür ederim ya. Sen olmasan hiç beceremezdim ben bu işi.
Ay abartma abartma, sen kendine bak ilk önce. Maşallah kuzuma. Ne oldu?
Yok bir şey.
Ya Kainat ya. Biz böyle kapıl kapıl çok itici olduk. Almila'yı da arasak da. Bugün kız kıza bir şeyler mi yapsak acaba ya?
Olmaz.
Neden?
Çünkü benim bir işim çıktı, onu halledeceğim şimdi.
Hemen mi gideceksin?
Hemen, çok acil hatta. Hadi. Hadi görüşürüz.
Vallahi çok güzel olmuşsun ya.
Teşekkür ederim. Kötü bir şey olmadı değil mi? Öyle acil çağırınca.
Yok yok. Ama bir işimiz var seninle.
Nasıl bir iş?
Hala düşünüyor musun? Hala, hala özlüyor musun? Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun? Acaba sen de beni benim seni istediğim kadar istiyor musun? Acaba sen de beni benim seni sevdiğim kadar seviyor musun hala?
Allah Allah ya, bu Özgür de dingil midir nedir anlamadım ki. Almila zaten ayrı bir hava. Yani onu ben direkt <laughs> evrene havale ediyorum. Hayret bir şey Allah'tan. Hani benim gibi tatlı, anlayışlı, düşünceli, şahane bir arkadaşları var. Ne oluyor ya? En iyi arkadaşım olur musun? Niye olayım ya, sen kimsin? Harikalar yaratmışsın. Efsane bir insansın. Allah Allah, ne oluyor ya? Siyah kısa deri ceketin altına sigaret pantolon giysem hangi ayakkabıyla kombinlemem gerekir? Yani değişir canım o ya. Yani önce bir kombinlediğim parçaları görmemiz lazım. Fıstık yeşili elbise aldım. Ne renk bir ayakkabı giymeliyim? <laughs> Ay, tabii ki de mor. Hayret bir şey, sorduğun soruya bak senin de. Ey Allah'ım. Bir dakika. Sevgilimden ayrıldım. Geri dönmesini nasıl sağlayabilirim? <laughs> İyi de bana niye soruyorsunuz ya? Allah Allah. Güzin abla mıyım ben?
Bu ne ya? eniyiarkadaşım.com.
Herkes zaman zaman birilerine danışmaya ihtiyaç duyar. Bu elbise bu ayakkabıyla gitmiş mi? Bu saç rengi bana olmuş mu? Annemle kavga ettim, evden kaçabilir miyim? Kaçsam geri dönebilir miyim?
Belgesel çekeceğim, yardıma ihtiyacım var mı diyorsun? En iyi arkadaşın yanında. Çünkü her konuda yetenekli kendisi. Elini attığı her şeyi beceriyor.
Yeni bir tarz mı yaratmak istiyorsun? Şebnem sana yardım eder. Yalnızsın, hayatının aşkını mı arıyorsun? Şebnem sana yardım eder. Alışverişe çıkacaksın, paran da var ama ne almak istediğini bilmiyor musun? Şebnem'e güven. Şebnem sana kesinlikle yardım eder.
Kesin.
Ne? Siz bana site mi açtınız?
Yeni işin hayırlı olsun.
Sen ne zaman geldin ya?
Şimdi. Nasıl? Beğendin mi?
<laughs> Yani <laughs> değişik olmuş.
Ben demiştim size, beğenmiş.
Organize işler diyorsunuz.
Aynen.
Sadece siteye yardım etmekle kalmadık. Olası bir kavgaya karşı yanınıza bile geldik yani.
İyi yapmışsınız çünkü şimdi ben bunu öpeceğim çünkü o benim bir tanem.
Ölüyorum sandım. Yani ya kalp ya tansiyon.
Söyleyeceğini bence şu an keyfini çıkar. Hanginizin aklına geldi?
Aslında Selim'in fikriydi.
Biz sadece yardım etmeye çalıştık.
Evet Selim Bey, dinliyorum.
Yani Şebnem, ya sen herkese yardım eden birisin. Yani kimin başı sıkışsa yardımına koşarsın. Bu konularda da çok yeteneklisin. Sosyal medya olmadan da yaşayamayacağını düşünürsek... Ben de hepsini birleştirdim, sana yeni bir iş alanı yarattım. Nasıl?
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de.
Ben de ne?
Anladın işte.
Ne demek anladım? Ben sana seni seviyorum dedin. Sen karşılığını vermedin. Bir zahmet karşılığını alayım yani bendeymiş.
Şebnem başlama istersen yine.
Ne demek başlama ya? Hayret bir şey. Bende diye bir şey mi var ayrıca? Bende.
Ben dedim zaten.
Demedin, seni seviyorum demedin.
İyi tamam Şebnem, tamam şimdi diyorum. Başımın belası. Ben de seni seviyorum, oldu mu?
Olmadı çünkü kızarak söyledin. Hep bana kızıyorsun zaten.
Ben de seni seviyorum hayatım.
Bu sefer oldu.